Herkese selam Titanlar. Bugün sizlerle yepyeni bir anlık videoda daha karşınızdayım. W K B R'de arkadaşlar son durumu sizlere hızlı bir şekilde özetleyeceğim. Daha arkadaşlar W K B R'de günceli iki dakika oldu. iki dakikada hemen hızlı bir şekilde videosunu çekiyorum. Yine Türkiye'de ilk olacak muhtemelen ki ilk bir tek olacak. Başka çeken olacağını düşünmüyorum. Şimdi arkadaşlar bakın şurada sesi kapatalım abi. W K B R L üç dakika önce şu şekildeydi. Bakın bayağı bir, bir iki gündür bu şekildeydi abi W K B R L. Ve şu şekilde bir geçiş yapıyorlar. Bu arada arkadaşlar video geçmeden önce lütfen like atmayı unutmayın. Bu video beş yüz like gelirse gerçekten çok sevinirim. Başka bunun haberini yapacak bilmiyorum yani. Yarın atarlar. Bugün atmazlar. Yani saat kaç olmuş? Saat sekizde bu video atacak yoktur diye düşünüyorum. Nerede abi o? Bakın şurada. Burada şimdi göreceksiniz. This is normal diyor. Ee, normale dönmeye çalışıyor arkadaşlar burada. Gerçekten enteresan bir şekilde W K B R L yayınlarını hepimiz bitiyor dedik. Ee, işte bitecek mi dedik, yoksa e, işte tamamen yayın kapanacak mı dedik. Ama gördüğünüz gibi şu şekilde yaşamına devam ettirmeye çalışıyor. İlginç bir şekilde. Şimdi arkadaşlar şöyle on iki saat geriye gittik. Bakın buralarda hep e, artık böyle bir e, siren sesi, bir alarm sesi vardı. Hep buralarda arkadaşlar W K B R yayını bitiyor mu? E, ne zaman kapanacak? Ben dedim ki Brawl Talk gelince kapanabilir dedim. E, ama arkadaşlar bitmiyor gördüğünüz gibi. W K B R yayını tamamıyla devam ediyor. Şu anda siren sesi gitmiş durumda. Max'in enerjisi gitmiş durumda. Yanlarda arkadaşlar değişik şeyler var. Şurada bir e, tenek kutunun olduğunu görüyoruz. Yanında bir spagetti var sanırım, bilmiyorum. E, ve <clears throat> radyoların ortasında sanırım Spike resmi gibi bir şey var. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu gizemleri yarınki videoda araştırırız. Bu şimdi anlık bir videodu. Detay olmayan ama haber e, şeyli bir video oldu. E, neyse bunu sizlere duyurmak istedim. Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazın. Fikirlerinizi yarınki videoda bakacağız arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.